Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaptanınız Oğuzhan. Az sonra izleyeceğiniz videoda küfür ve argo bulunmaktadır. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Karşınızda Dark Domination 2. Evet, şimdi bir indie horror game'le daha karşınızdayım. Ayarlarımı yapayım. Korkmaya hazırlanın gençler. Bakacağız şimdi. Peki. Girer misin? Girdi. Lan bu oyunda tırstım yani, bak bir şey ha. WASD tabi her zaman. Use must look around diyor, evet. 5 to escape. <clears throat> Anladık. Sesi fazla mı açık la bu oyunun? Gözlerim ağrıyor ya. Bismillah diyerek başlayalım. Hocam. Bir umarım bir Aa. Şöyle elektrik kesintisi vermeyin birader ya. Baba kapıları nasıl açıyor? Oç. Burada kesin bir yaraklık var ha, var yok. They had ever been to use diyor. Tabi olabilir. Bunlar hep olabilir yani. Kanka orayı açıyorsun ama yani. Şimdi oradan bir şey olacak falan, ben gitmeyeceğim. Burada oynamayacağım bu oyunu. Sileceğim direkt. Neyse ki bir şey yok orada. Aa, süre durdu lan. Hocam niye durdun ki? Devam et. Neyse devam edelim. Oyunumuza devam edelim. Buradan gidiyor. Oba, bir şeyler çıkmaz umarım. Tabii ki de açılmaz lan. Niye açılsın ki? Gerek yok. Açılmaya gerek yok. Niye açılsın? Burada bir şeyler çıkacak şimdi, ben burada tepe takla atacağım. Ananın amına koy. Aa, orospu tipe bak. Ben belanı sikerim ha. Olabilir. Game over. Yani. Başta oynayalım ya şu oyunu. Öğrendik ne olduğunu. Biraz küfür ettim sanki ya. <clears throat> Videoda küfür. Her zaman videolarımda küfür vardı yani. Başta uyarımı da koydum. İster izleyen izler, izlemeyen izlemez. Arkadaş, değil mi? Şuradan alalım şunu yine. Şöyle oyunlar yapıyoruz. Psikoloji bozucu, saçma sapan. Aç, açıl, açıl seninle Aa, baba orada gösteriyormuş. Tamam. Ama bak bu delikanlı benim karşıma bir anda çıkarsa böyle çıkmaya cesaret falan. Burada orospu çocuğu, orospu çocuğunu burada görmüştük değil mi?
Senin ben onun avradını. Kaçar ben kaçar. Hocam gelmez umarım ya. Bak bu oyun to hide. Delikten bak. Arkadan geldi ya. Arkadan geldi hocam. Haksızlık. Try again, try again. Oynayalım bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. İlerleyeceğim oğlum bu oyunda. İlerleyeceğim. Evde yalnız olmanın verdiği bir şeyle korkuyorum zaten. Tamam, bunu gördük. Buradan geçecek. Geçti hatta. Geçmiş olabilir. Ya aga şimdi bak. Bu çocuk buradan geliyor. Beni korkutuyor. Şurada bekleyeyim o zaman. Tam şurada bekleyeceğim. CTRL yok. Hocam hareket edemiyorum. Yakışıklı. Delikanlı. Ses geliyor lan. Vallahi ses geliyor. Ananın amına koy. Gelme. Gelme bacını sikerim. Gelme. Orospu çocuğu, git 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 git. Oğlum buna nasıl kaçabilirim ben ya? İmkansız ya. Yavşak yavşak hareketler. Saklanacak yerim yok benim ya. Bir el daha oynayacağım. Bir el daha oynayacağım aga. Affı yok affı. Bir el daha oynayacağım ben. Teslim olduk ya adama. Gel bakalım gel. Şimdi sana gerçek please'imi yapacağım. Açıl lan. Açılsana kardeş. Kardeş. Oradan geliyor, tamam anladık. Şimdi şuradan bir koşayım ben. Basayım biraz. Şuradan hiç bakmadan ilerleyeceğim. Buna hiç bak. Çocuğu git. Git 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 git. Git git annenin evine git piç. Aa, iki tane var. Ya böyle oyun mu olur kardeşim ya? Tamam, game over, kaybettim, daha oynamıyorum. Oyunun başlangıcı harika ama yapmamışsınız yani, olmadı bu. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. YouTube'da abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar. Görüşmek üzere.
Beni izlediğiniz için teşekkürler.